Ruju nasıl dağıldıysa kız ne yaptı? Maskeyle mi öpüştüm beş dakika boyunca French kiss mi yaptınız? Ne yaptınız siz ya? Yaptığı şeye bak. Gelin olmuş gidiyorsun kız klima. Ya bu icatları yapan kişiler ne kadar espritüel insanlar. Oh! Ay gökten bir melek tanesi düştü yine be. Saçım bozuldu. Bir saniye. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine inanılmaz keyif alacağınız bir içerik ile karşınızdayım bebitolarım. Peki bugün ne yapıyorum? Bugün hayatınızı kolaylaştıracak dahice icatlara bakacağız arkadaşlar. Evet, tabii ki var. Yeryüzünde hala bu gözlerin görmediği dahice icatlar var. Bugün bunlara tanık olacağız. Bu keyifli bilim, kültür, ekonomi ve tarım kokan videoya başlamadan önce benim bebeklerim ne yapıyor? Like atıyor, yorum atıyor ve kanala abone oluyor. Bunlar kesinlikle unutulmuyor. Her şey tamamsa ben zaten tamamım. Ladies and gentlemen'ım. Videoya başlıyoruz. Başlıyorum. Evet. Hmm. Açacak. Kız bu milattan önce yedi yüz yetmiş yedi yılında dünyaya geldi zaten o icat ya. Yeniymiş gibi. Süslemişler, püslemişler. Ha, bu da AirPod koruyucusu. Alttan da orada makinesi de var, şarj oluyor. Bu, niye bunlar birbirlerine böyle anlatma biçimleri var? Yatakta istemiyorsa bir anda tekmeyi atıyor. Derdinizi siz niye birbirinizi döverek hallediyorsunuz onu anlamadım ki ben. Ay kıyamam, yalnız kalmasın diye bebişini de aldı oyuncak bebeğini. Oo, çok tehlikeli gözüküyorsun. Bu şimdi seni koruyacak mı her şeyden? Korudu valla. Hiç kasıtlı atmadın o tabağı yere ha. Plastik. Ne alırsan bir lira. bir lira, bir lira, bir lira, bir lira. Evet. Düzleştir. Aa yok, düzleştirmiyor bu. Bu tost yapıyor. Kız bunun da modası daha ben o lise lise birdeydim daha ya. on altı yaşındaydım ya. O zaman da bunun modası. O zaman bile çirkin duruyordu. Kız bu ne? Sen o pislik lavaboda niye ayağını temizliyorsun ki? Daha beter pislenir. O plastiklerin ömrü çok dayanıklı değil. Öyle güzel güzel duruyor ama bence güzel de durmuyor ama neyse. Kız sabun mu kaldı? Sıvı sabunla bas. O ne kız öyle? E, o fişkiyenin ucunda ne var? O boncuk boncuk şeyler. Temizlikle alakalı mı? Buz kalıbımız yine. Bu minikler iyi. Ama bardağın içinde görmüştük ya geçen de. Şöyle yapıyorsun bir anda buz kalıbı çıkıyor. O daha iyiydi. En azından buzlar yere düşmüyor. Ama bunlar da tırt pırt zırt işte. Bu ne?
Ay götümden yumurta verdi be. Şuraya bak, icada bak, inanamıyorum. Evet, bu da ne? Takma tırnak. Ay ben artık takma tırnaktır, odur budur bunlarla hiç uğraşmadım. Zaten uğraşmasaydım da o parmağım geçmezdi yani. Artık biriktiriyorum tırnaklarımı. Çok mutluyum, biriktiriyorum ama. Evet, az öncekini kaçırdık. Bir şapka, bir yelpazeydi, her şey olabiliyordu. Hmm, bu da koruyucu paket herhalde. Ha bak, artan yağ mı koydu oraya o? Artanları öyle bir şey yapma daha mantıklı, evet. Aa, saçları da bunlarla mı topluyor bunlar? Sa- rimel bir kız bildiğin. Aa. Bu da yumurtalı bir şey yapıyor herhalde. Ay kapı çaldı, bir saniye. Hayatımın aşkı oğlum geldi. Gel buraya. Bak çıktı vereme orada. Evet. Dur oğlum dur, biraz olgun izle. Bak burada öğreniyoruz. İnsanlar icatlar yapmışlar. Senin derdin Aslı'nın elini yalayayım. Ha bak, hıyar soyacağı falan filan. Onun da türlü türlü modelini yapıyorlar ya. Evet, bu da küpe. Tamam, bir küpenin ne bir icadı vardı, onu algılayamadım ben. Bak Cedric, benim çok dikkatimi dağıtıyorsun oğlum sen. Sen dağıtıyorsun beni. Evet, ekmek tahtı. Arabana da bunu koymazsın ya. Kız ne alaka arabada bu? Nevresim takım falan da yerleştirin arka koltuklara falan. Televizyon bu, oda eksik. Bu ne? Neyin arasını temizliyor? Ha, fişkiyenin arasını temizliyor. Kız onu değil şey temizleyeceğini, onun aletini alacağını yeni fişkiye al, boş ver. Zaten zibilyon tane model çıkarıyorsunuz. Haksız mıyım anacığım? Hayır, değilim. Evet, bu ne yapıyor? Klimayı engelliyor mu? Ne yapıyor? Klimayı kapatın. Ha, havayı dağıtsın diye mi onu ekstra şey yapıyorsunuz? Klimanın öyle bir özelliği yok mu ya? O ne çingene gibi klimanın üzerine koydunuz onu. Bir garip duruyor. Evet, bu da kapı askılığı. Onu da türlü türlü yapmışlar artık. Nasıl pazarlayacaklarını bilemiyorlar onlar bile. Evet, bu da seksen beş boyutlu tele- telefon. Şuraya telefon kabına bak. O bile uçuyor artık. Uzay teknolojisine bağlamış olayı. Evet, bu da tabanca. Ha, tabancayla o havadaki şey nasıl onu vurabiliyorlar kız? Ne yapmışlar ama oyuncakları bile. Kız, siz ne yaptınız orada? Evet, burada bone. Ha yok, bone değilmiş. Ya yemek bak, bu daha aslında direkt tık tık koyuyorsun. Streçli onu tut kenardan, onu tut tekrardan yapıştır ya da kes streçi. Fenalık.
Ondan da mı deterjan? Bak bunu hiç görmedik ha. Bak tuvalet, onun da içine deterjan koyabiliyor musun? Öyle de temizleyebiliyor musun? Çok mantıklı. Aşırı mantıklı bak. Bu güzel. Bunu hiç görmedik. Çok şükür görmediğimiz şeyler varmış. Bak ben de diyorum ki hepsini gördük ya. Daha olamaz diyorum ama varmış. Aa bu ne be? Neden böyle bir şey yaptınız peki? Tuğla mı fırlatıyordu o? Ona su şakası yapıyor. Ona tuğla mı fırlatıyor? Şaka algıları harika. Beni mahvediyor ya. Bu da silgeç mi? Silgeç neyse artık. Bunun gerçek adı neydi abi? Silgeç dedim de ben. Kuşkonmaz mıydı o elindeki? Biliyoruz bak, kuşkonmazı da biliyoruz. Böyle bir şey olamaz. Evet, havuç koy. Ha bu şey, buzdolabı içi düzenleyici aletleri. Ama bak plastiğin duruşuna bak. Buzdolabı ne kadar güzel. Plastiği koydu oraya. Toplama kampına döndü. Büfe buzdolabına döndü iyice. Evet. Maske artık Allah bir daha vermesin. Ne, niye o kız öyle şey yaptı? Leke geçiriyormuş falan. Bu leke tutmayan, ha, makyajınıza bir şey olmaz falan dedi. Kız az önceki maskeye niye öyle boka bakar gibi baktın? Aa, çok garip bunlar ya. Evet, o kutunun içine diyor bir ben sığ-, sığmam diyor. Zorlasanız sığabilirim de diyor. Yer de kaplamıyor diyor. Kapalı hali diyor. Aslında güzelmiş ha ama. Kız bunu motora binerken falan biniyorsunuz ama ne faydası var onun? Rüzgarı mı kesiyor? Seni mi şey yapıyor? Vücut ısını mı yerinde tutuyor? Ne, ne yapıyor? Anlamadım ben, ben ne birisi açıklama yapsın bana. Evet, bu to- torba küçüyor. Küçüyor. Küçük ama büyüyor. Ha bir de tekerleği falan da varmış. Evet. Teyzem. Teyzem sen ne yapıyorsun? Evet. Ha. Ha sosluk. Tamam. Mantıklı. Elinin ayarını kaçıranlar var. O teyze de onlardan biriydi. Ben de öyleyim. Kaçırırım elimin ayarını. Hiç elimin ayarı yoktu benim. Bu da suluk mu? Saçını mı kurutuyor o öyle? Aa, öyle saç mı kurur be? Hayatımda ilk defa öyle saç kurutmasını gördüm. Ay bunun da canım havlusunu, kafa havlusunu yapmışlar ya. Eciş ciciş bücüş. Evet, bunu da gördük. Bu gözler gördü gördü gördü. De o zaman ne demiştim? Hayatta da uğraşmam, tekerleğimin arasında taş kalmış. Ne uğraşacağım onunla? Süre süre gider zaten. Başka taşlar gelir araya. Evet, bu da su tutan, su tutmayan mı deniyor ona artık. İşte suyu alıyor. Öyle bir kilim. Kilim mi? Paspas. Aman neyse ne, kafam beynim yandı iyice ya. Evet, bu da küpe. Ne yapıyor bu küpe? Kulağı yeniliyor mu? Ne yapıyor? Altın bir kulak mı yapıyor? Böyle bir özelliği mi var bunun?
Evet, bunlar da birbirlerine şakalar falan. Ya yaptıkları oyuncaklara falan bakar mısın ya? Kız peki bunun hayatıma ne katacak bu? Hadi eğlendin. Sürekli dağıttınız onları. Tekrardan topla. Oyundan da keyif alamam ki ben. Bunlar bak çok atarlı. Niye bak evet evden çıkıyorsun. O üzerindekini niye fırlattın attın? Ha bak yemeği açık unutmuşsun. Onu kapattın. O ne yapıyor ki? Yemeği mi söndürüyor? Anlamadım o aletin ne işe yaradığını. Ha, bu da tutuyor. Yemekler şey olmasın hemen gelsin falan filan diye. Mantıklı. Ama bunun için yıllar öncesinde bir kepçe falan da yapmışlar zaten tutacak falan. Ya bu ne bu yatağının kenarına Allah sen şöyle bir şey asar mısın? Niye asasın plastik bir şey? Çirkin duruyor orada. Komodinin üzerine koy işte yani. Varsa tokan bir şeyin. O kadar da bıt bıtını düşünmüşler ki artık abartı kıza bak. Ruju nasıl dağıldıysa kız ne yaptın? Maskeyle mi öpüştün beş dakika boyunca French kiss mi yaptınız? Ne yaptınız siz ya? Öyle bir duruyordu oğlum benim. İyi misin? Keyfin yerinde mi senin? Bak burada hem şey yapıyorum hem seni okşuyorum. Evet çorap. Çorabın ne icadı var? Bu çoraplar kirlenmiyor mu diyor. Ne diyor? Anlamadım ben. Bu ne? Bu, bu da yemek bonesi. Bu ne diyorum? Bunu gördük kız, az önce gördük. Çok uzakta değil. Az önce gördük. Bu ne? Ay kapatıcı. Bizde dantel varsa bunlarda da böyle tüller müller var abi ya. İnanamıyorum ya. Baksana yaptığı şeye bak. Gelin olmuş gidiyorsun kız klima. Vallahi billahi. Evet. Şu paspaslardan aldım abi ben. Çok memnun kalmadım açıkçası ya. Toplaması, kaldırması falan filan no it isn't yani. Evet, bu da temizliyorum. Halı yıkama şeyim bu. Bu da köpük çıkartıcı. Komik bir alet yapmışlar. Ya bu icatları yapan kişiler ne kadar espritüel insanlar ya. Bak gül gül öleceğim burada. İnanamıyorum ya. Bu da küllük. Evet, güzel. Ne yapıyor? Ha, vursanız da kırılmaz diyor. Dekoratif olarak da oluyor diyor. Güzel diyor. Ha bak araba için yastık mastık güzel. Ne bu, titreşimli mi o yastık? Isıtıcı mı? Oğlum işte ben onu alsam madara oluruz millete ya. O var yani. Kısa işte iyice kısa dururum ya.
Evet. Bu ne? Kaşıklarınız da şekilli şukullu mu bunlar? Başında bir... Anlamadım ben. Başına bir yapıştırıcı bir şey, emoji bir şey koymuşlar. Oraya lavabo açıcı dök. Anam benim. Lavabo açıcı dökün oraya. Onu da biliyoruz ya. Bilmediğimiz de hiçbir şey yok be. Evet. Oğlum bilgisayarı niye yalıyorsun? Ben senin özel eşyalarını yalıyor muyum? Ay minik bir çocuğa eğlence maksatlı bir oyuncak verilmiş ama oyuncağın anlamını anlamadım yani. Ne, neydi o oyuncak? Bazıları da gerçekten tırt. Niye nasıl araya sıkıştınız onu da anlayamadım. Evet, yumurta saklamalık. Bu şey saklama kapları işte. Aa, araba köpek oldu. Köpek araba oldu. Vay be, inanılmaz bir icat. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok dünya üzerinde. Evet, bu da meyve suyu falan. O neydi kız öyle? Sağlıklı içecek yapmış kendisine zar. Durup durup onu içiyor. Şu telefon kaplarını anlamadım. Rahatlatıcı özellikleri mi var acaba oğlum, ondan mı? Hı? Bunu ondan zibilyon tane yapmışlar. Ve iki yüz elli saat boyunca da göstermeleri de harika yani. Maalesef artık bu gözler bu videonun sonunu gördü mü? Şu an görüyor. Ben Go. Umuyorum ki videodan keyif almışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.